Ölmeye mi geldin Azize?
Yok. Ölmeyeceğim. Sen de ben de ölmeyeceğiz. Göreceğiz. Ben buraya lafımı demeye geldim.
De o zaman.
Kendin geldin alamadın. Gelini yolladın alamadın. Kirlenmiş namusun hala benim evimde. Artık kimseyi yollama Nasuh. O kız ben demeden o konaktan çıkmayacak. Az daha konuşsun Midyat Şadoğulları'nın kapatma kızım.
Yok. Yok. Sen onun için gelmedin. Sen benim sessizliğimden korktun. Benim ne yapacağımı anlamak için dolaştın ayağımın altında. Korkudan. Haklısın. Kork. Çünkü ben senin gibi yirmi yedi yıl beklemeyeceğim. Öyle bir şey edeceğim ki değil Midyat, bütün ülke seni konuşacak. Şimdi git. İnine dön. Aslan beylere söyle. Artık sokağa yalnız çıkmasınlar. Gece dolaşmasınlar. Boş gezmesinler. Korkuya alışsınlar. Sen kılıcını salladın. Öldüremedin. Sıra bende.